Bizi sanırlar dostlar. Bu gün sizinle bir video çekeceğim. Bu gün sizinle güclü kart, futbol kartlarımı göstereceğim size dostlar. Gelin ki videomuza dostlar. Dostlar bunlardır benim dostlar Dostlar. Bunları birinci yıl lazımdır Dostlar bu Ronaldo'lara bakın. Dostlar. Böyle. Değil dostlar Dostlar geldim. Dostlar. Dostlar. bu küçücük kartlarım içində dostlar bu boydad da bu ölçüdədir dostlar hələ biraz da var o qutu var ya dostlar o qutuda biraz da var prostarlikdə mən bu qədər göttdüm dostlar davamını e, istəyisizsə davamın, isticisə, davamın e, 40 40 e, layikdə gələcək dostlar 40 layikdə da davamı gələcək dostlar 1-ci nömrədə dostlar bu Ronaldo 100 ataqda olan Ronaldo bir nömrə demeyik ki dostlar karıştırdım. Mbappé dostlar 96 atakdıq. Sonra dostlar Hazard 94'lük. Sonra Rashford dostlar 94'lük. Lukaku dostlar 92'lük. Dostlar inanmıram kim dostlar olsun. 96'lık atakdı Lewandowski. Neymar. Mbappé, Kylian Mbappé. Sonra dostlar bu Cavani Cavani sonra dostlar Marcelino sonra Ronaldo dostlar Oblak dostlar da gösteririm ona göre Defansı 98'likti sonra dostlar Messi 96'lık sonra dostlar Mbappé sonra Ronaldo Suarez Kylian Mbappé pale dostlar e, Vanda ayak 96lıq Kleyne Mbappé Benzema düşürəy. Modrić dostlar, e, Madrid, dostlar. E, Ederson dostlar Neymar Ederson özü görüb baxın dostlar 93-lükdür. Baxın dostlar yuxarıya baxın bura. 93-lük Neymar Iı, Klinian Mbappé ıı, Haaland, Martinez. Sonra bunun bir tane dostum var, ona vereceğim. O, ona vereceğim. Ondan bir tane başka adam. Mbappe dostlar. Sonra bir tane de Mbappe dostlar. Sonra bir tane de Mbappe. Sonra Firmino. Lukaku. Mbappe Mbappe oldu dostlar. Cavani, Messi. Dostlar, baxın bir dəqiqə. Bu uş şokoladsız. Sizsə buz diyarı sala. Buz diyarı 96lıq buz diyarı sala. Dostlar, Ma Manchester-da bir dənə oyunçu və Ronaldo. Sir Marquinhos Messi dostlar. Bir dənə Messi dostlar. Bə axır Ronaldo